Herkesin haksız şekilde kullandığı bir ifadedir angut. Biri laftan anlamayınca, boş boş bakınca ya da aptallık edince hemen angut musun der günümüz insanı. Ne yazık ki angutun aslında bir kuş olduğunu bilmeyen bir sürü insan var ülkemizde. Peki angutun en belirleyici özelliğini biliyor musunuz? Göl, bataklık ve akarsularda yaşayan ve yaklaşık 8-10 yıl ömrü olan ördek kaz karışımı bir perde ayaklı su kuşudur angut. Angutları diğer hayvanlardan ayıran en önemli özellik ise sadakatleridir. Bu kuş türü eşi öldükten sonra başka bir eş kabul etmeden ömrünün sonuna kadar yaşar. Eşini kaybeden angut kuşunun ömrü de çok uzun olmaz zaten. Kelaynaklar gibi angut kuşları da tek eşlidirler. Angut kuşu eşi öldüğü zaman eşinin başında bekleyerek yas tutar. Bu yas ömrünün sonuna kadar devam eder. Zaten eşi ölen angut kuşunun ömrü de çok uzun sürmez. Çünkü eşi öldüğü zaman onun başucunda yerini alan ve oradan hiç ayrılmayan angut kuşu gözlerini bir an bile eşinin üzerinden ayırmaz. Öylece boş boş bakmaya başlar. Hayatla bütün bağlarını koparır. Ne yırtıcı bir hayvan ne de herhangi bir tehlike karşısında bozmaz tavrını. Eşinin başucunda donup kalır ve yas tutarak bir anlamda ölümü bekler. Aslında çok ürkek olan angut kuşları eşleri öldüğünde insana, hatta köpeğe bile kafa tutabilir. Ölen eşinin başında adeta şok geçiren angut kuşu genellikle bir yırtıcı hayvana yem olur. İşte bu canlının yaptığı en büyük angutluk budur. Ayrıca bu olay dişi ya da erkek bütün angut kuşları için geçerlidir. Hani derler ya, angut gibi bakmasana diye. Keşke herkes angut gibi bakabilse değer verdiklerine, ne dersiniz?
Bir angut bile olamayan o kadar çok insan var ki artık günümüzde.